Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz <clears throat> videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün bu yazmama çok güzel, çok tatlı bir model e, hazırladım arkadaşlar. İplerim e, bunları seçtim. Üst kısmında bu üç rengi kullanacağım. Alt kısmını yazmamın kendi rengiyle yapacağım. Şimdi hepsinin numarası var. Onları hemen söyleyeyim. Bu ipimiz kaplan. Şöyle yedi yüz altmış dört numara. Bu ipim çizmeli dört yüz otuz üç numara. Bu ipimiz altın başak otuz iki numara. Bu da yazmamın kendi rengi altın başak seksen beş numara. Evet, hemen modelimi göstereyim. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Çok şirin bir model. Çok hoşuma gitti. Yapması da çok zevkli arkadaşlar. Ee, kolay da bir model. Şimdi ilk başlarken şöyle e, iki zincirli tığ battı yaparak başladım. Bu arada alt kısmını da, yani yazmamın kenarında iki zincirle tığladım. Şöyle ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. bir, iki zincir, sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. bir, iki zincir, sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, on. Arada on tane e, bırakacağım. on tane yaptıktan sonra şöyle tığıma üç kez doluyorum. bir, iki tığ battığımı bırakıyorum. üçüncü tığ battıma girip şöyle buraya trabzanlı bir yuva yapacağım. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Şöyle trabzanlı bir yuva hazırladık. iki tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım.
Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz burada. Son yaptığımız trabzan arasından girip kapatıyoruz. Ve kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Bir de alt yuvaya inip kapatıyoruz. Tekrar bir, iki tane zincir, tığıma bir kez doluyorum. Aynı yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Son olarak yine tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim burada. Oyamın tersini çeviriyorum. Burada yaptığım e, altı zincirli yuvaya girip kapatıyorum. Şöyle başa doğru alıyorum. Şu şekilde. Bir tane zincir çekerek şimdi düz tarafını çevirdim. Bu zincirimizin altından girip burayı sık iğne ile dolduruyoruz. Birinci sık iğnem, ikinci. Bir de sık iğnelerimi böyle çok sıkı kapatmıyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Burayı on dört tane sık iğne ile doldurdum. Burada da yine altı tane zincir çekip beş, altı. Şöyle şuradaki yaprağımızı yarım bırakmıştık. Onun en son yaptığım trabzanın arasından girip şöyle kapatıyorum.
İki tarafı da aynı olmuş oldu. Sonra bu kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, pardon yedi yapacaktım, yaptım hatta. altı tane sık iğne yaptık. Bir de alt yuvaya inip şöyle sık iğne ile kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Burada hemen dibindeki tığ battıma da girip sık iğne ile kapatıyorum. İki tane zincir çekip sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. İki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. İki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde e, devam ediyoruz. Alt kısmı böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde alt kısmını bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi e, şu arada koyu rengimizi kullanalım. Üst kısmına geçiyorum. Üst kısmı da çok kolay arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle şurada altı zincirli bir yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum. İpimi sabitliyorum. Şöyle sıkıladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. beş zincir ve aynı yere girdim, kapattım. Buraya beş zincirli dört tane kirpik yaptık. Şimdi burada şu hemen ilk baştaki sık iğneme giriş yapacağım. Yapabilirsem tabii. Bakın dediğim gibi arkadaşlar, burada sık iğneleri <clears throat> çok sıkı kapatmayın. Girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığımıza iki kez doladık.
Hemen sıradaki tığ bat, e, sık iğneme giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma iki kez doladım. Sıradaki sık iğneye girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma iki kez doladım. Sıradakine giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Sonra tekrar dört tane zincir çekip şöyle sıradaki e, sık iğnemize girip kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir tığıma iki kez doladım. Sıradaki sık iğnemize girdik. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine tığıma iki kez doladım. Sıradaki sık iğneye girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine e, tığıma iki kez doladım. Sıradakine giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çekip bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sıradaki sık iğnemize girip kapatıyoruz. Bütün sık iğneleri kullanıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir tığıma iki kez doladım. Sıradaki sık iğneme girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine tığıma iki kez doladım. Sıradaki sık iğneme girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine iki kez doladım. Sıradaki sık iğneme girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. dört tane zincir çekip sıradaki sık iğnemize girdik. Kapattık. Şöyle. Şimdi burada da e, şurada yine altı zincirli yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip aynı yere girip kapatıyorum. beş zincir, aynı yere girdim, kapattım. beş zincir, aynı yere girdim, kapattım. beş zincir ve aynı yere girdim, kapattım. Buraya da dört tane beş zincirli kirpik yaptık. Bir zincir çekerek ipimi burada koparıyorum. Evet, şöyle arkadaşlar, şöyle elimizle bir düzeltelim. Bu şekilde. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok tatlı bir model oldu. Şöyle göstereyim.
Çok tatlı oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Ee, umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve beğenip yaparsınız. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Ara mesafe e, benim için gayet uygun arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. on tane tığ battı yapmıştık arada. Tekrar hatırlatayım. Ee, eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Ee, bu arada kalıp gibi duran bir model arkadaşlar. Gerçekten e, bu modelin ütüsü de çok kolay olur. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok hoş, çok tatlı bir model. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.